Dünya değişiyor. Enerji savaşlarının, çip krizlerinin, elektrikli araçların ve dijital ekonominin merkezinde artık toprak değil, teknoloji var. Ama o teknolojiyi mümkün kılan şey yine toprakta saklı. Küçücük bir element ama bir savaşın kaderini değiştirebilecek kadar güçlü. Ve o elementlerin tam 694 milyon tonluk devasa rezervi Türkiye'nin kalbinde Eskişehir Beylikova'da bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz yıllarda bu keşfi Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek stratejik bir adım olarak duyurdu. Ama bu sadece bir keşif değil. Bu Türkiye'nin küresel güç dengesini değiştirebilecek yeni bir hikayesinin başlangıcı. Barit, florit, lantan, neodimyum, seryum. Kulağa sıradan geliyor olabilir. Ama bu elementler olmadan ne bir savaş uçağı uçar, ne bir telefon çalışır, ne de bir elektrikli araba hareket eder. Barit, petrol arama sondajlarında denge unsuru, tıpta radyolojik koruyucu, boyada opaklık kaynağı. Florit, çelik üretiminden cama, optik merceklerden kimyasal silahlara kadar yüzlerce alanda kullanılıyor. Neodimyum, bir Tesla motorunun kalbindeki mıknatıs. Seryum, otomobillerin egzoz gazını temizleyen katalizörlerde. Samaryum ve gadolinyum, MRI cihazlarında, radar sistemlerinde ve hatta nükleer reaktörlerde. Kısacası bu elementler olmadan modern dünya çökerdi. Ve şimdi Türkiye bu kritik elementlerin ikinci büyük rezervine sahip. Bir zamanlar petrolü olmayan ülke denilen Türkiye, şimdi dünyanın geleceğini besleyecek stratejik madenlerin merkezine dönüşüyor. Haritada Eskişehir'in Beylikova ilçesine bir bakın. Sakin bir Anadolu kasabası. Ama yerin sadece birkaç yüz metre altında dünyanın kaderini değiştirecek 694 milyon tonluk bir servet yatıyor. Bu rezervin büyüklüğü Çin'deki Bayan Obo sahasından hemen sonra geliyor. Yani Türkiye dünyanın ikinci en büyük nadir toprak elementi rezervine sahip ülke. Yıllar süren sondaj çalışmalarında tam 310 noktada 125 bin metre kazı yapıldı. Sonuç barit, florit ve 17 farklı nadir elementin birleşimiyle Türkiye'nin geleceğini değiştirecek jeolojik bir mucize. Ve bu sadece bir maden değil, bu teknolojik bağımsızlığın anahtarı. Haziran ayında Milli İstihbarat Akademisi bu madenlerle ilgili çarpıcı bir rapor yayınladı. Raporda şu cümle yer alıyordu. Türkiye bu elementleri işlerse 10 yıl içinde dünyada baş aktör olur.
Bu iddia sadece ekonomik değil, jeopolitik bir mesajdı. Çünkü dünya artık yeni bir soğuk savaşın içinde. ABD ve Çin, nadir elementler üzerinden görünmeyen bir savaş yürütüyor. Çin, küresel üretimin %61'ini, işleme kapasitesinin ise %92'sini kontrol ediyor. ABD'nin kullandığı nadir elementlerin %70'i Çin'den geliyor ve Çin bu gücünü artık bir silah gibi kullanıyor. Nisan 2025'te Çin bazı elementlerin ihracatını ABD'ye yasakladı. Samaryum, gadolinyum, terbiyum, disprosyum, lütesyum. Bu Washington'da şok etkisi yarattı. Çünkü bu elementler olmadan F-35 savaş uçağı bile üretilemiyor. Bir F-35'in içinde tam 410 kilogram nadir element bulunuyor. Bir destroyerde bu miktar 2.3 ton, bir nükleer denizaltıda ise 4 tondan fazla. Ve işte tam bu noktada Türkiye'nin rezervleri küresel sistemin yeni kozuna dönüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2023'te açılışını yaptığı Beylikova Pilot Tesisi bu dönüşümün ilk adımıydı. İlk etapta 1200 tonluk işleme kapasitesiyle başlandı. Ama hedef çok daha büyük. Yıllık 570 bin ton işlenmiş nadir element üretimi. Bu üretim Türkiye'ye yılda 220 milyon dolar doğrudan gelir sağlayacak. Ama esas kazanç ekonomik değil, stratejik bağımsızlık. Türkiye artık yalnızca ham madde satan bir ülke değil, katma değerli ürünler üreten bir teknoloji üssü olma yolunda ilerliyor. Bir zamanlar enerji savaşları petrol üzerinden yürüyordu. Ama önümüzdeki 30 yıl maden savaşları çağı olacak ve Türkiye bu savaşta artık seyirci değil, aktör. Bu elementlerin değeri yalnızca sanayi ile sınırlı değil. Savunma sanayi nadir elementlere bağımlı hale geldi. Türkiye son 10 yılda Bayraktar TB2, Akıncı, Kızıl Elma, Altay Tankı, TCG Anadolu gibi dev projelerle dünyanın dikkatini çekti. Ama bu sistemlerin sensörleri, radarları, motorları, mıknatısları hep nadir elementlere dayanıyor. Yani yerli savunma sanayinin sürdürülebilirliği bu madenlerin işlenmesine bağlı. Neodimyum ve praseodimyum mıknatısları olmadan güçlü jet motorları üretmek mümkün değil. Samaryum kobalt mıknatısları olmadan radarlar, sonarlar, yön bulma sistemleri çalışmaz. Gadolinyum olmadan MRI cihazı üretilemez. İtriyum olmadan kanser tedavisinde kullanılan mikroküreler yapılamaz.
Bu yüzden MİT raporunda şu cümle yer aldı: Nadir elementler geleceğin silahıdır. Ve bu silah artık Türkiye'nin elinde. Nadir element pazarı 2024'te 325 milyar dolar büyüklüğüne ulaştı. 2040'ta bu rakamın 770 milyar doları aşacağı tahmin ediliyor. Ama sadece ham madde değil, işlenmiş ürünlerdeki katma değer asıl serveti oluşturuyor. Ham madde olarak değeri 7 milyar dolar olan bu piyasa, mıknatıs ve elektronik bileşenlerde 40 milyar dolara, nihai ürünlerde ise 4 trilyon dolara çıkıyor. Yani Türkiye bu zincirin sadece ilk halkasında kalmazsa trilyon dolarlık küresel oyunda söz sahibi olacak. Ekonomistler bunu Türkiye'nin ikinci sanayi devrimi olarak adlandırıyor. Birinci devrim otomotiv ve tekstille geldi. İkinci devrim nadir elementlerle gelecek. Bugün Washington, Tokyo, Seul ve Brüksel'de aynı soru konuşuluyor. Türkiye Çin'e alternatif olabilir mi? Çünkü Çin dışındaki üreticiler artık az ve kısıtlı. Avustralya, Malezya, ABD, Grönland ve şimdi Türkiye. Eğer Türkiye bu kaynakları teknoloji transferiyle işleyebilirse sadece maden değil güç üretir. Türkiye Kritik Mineral İnisiyatifi kurucusu Sait Uysal bu konuda şöyle diyor. Türkiye doğru stratejilerle bu alanda küresel oyuncuya dönüşebilir. Çin'in kısıtladığı teknoloji paylaşımı dikkate alınırsa Batı için Türkiye alternatiftir. Yani önümüzdeki 10 yıl sadece maden kazmakla değil, bilgi kazanmakla geçecek. Çünkü bu teknolojiye sahip olmak yeni bir jeopolitik kimlik kazandıracak. Bilgiyle donatılmış enerji devleti. Türkiye artık sadece bir köprü değil, Batı ile Doğu arasında stratejik bir üretim koridoru. Bir yanda Çin üretimi kısıtlayarak Batı'yı baskılıyor. Diğer yanda ABD Ukrayna ile anlaşmalar yaparak Çin'e bağımlılığını azaltmaya çalışıyor. Ama Türkiye bu iki dünya arasında dengeleyici güç olabilir. Beylikova sahası sadece maden değil, bu jeopolitik bir koz. Enerji bağımlılığı nasıl bir ulusu zayıflatıyorsa maden bağımlılığı da aynı tehlikeyi taşıyor. Türkiye bu bağımlılığı fırsata çevirebilir ve artık ilk kez dünya Türkiye'nin adını kaynak ülkesi değil, teknoloji üreticisi ülke olarak konuşuyor. Erdoğan'ın dediği gibi artık kendi elementlerimizle kendi teknolojimizi üreteceğiz. Bu söz sadece bir siyasi mesaj değil, bir vizyonun manifestosu. Bugün Beylikova'da başlayan süreç yarın Türkiye'yi sadece enerji üreten değil, bilim ihraç eden bir ülke yapabilir. Tıpta kullanılan itriyum mikro kürelerinden lazer sistemlerinde kullanılan neodimyuma kadar bu elementler insan sağlığından uzay teknolojisine kadar her alanda Türkiye'nin elini güçlendirecek. Ve belki de 2035 yılında bir Türk şirketi kendi elementlerinden ürettiği motorla Mars'a gidecek bir uzay aracının parçasını yapıyor olacak.
Kulağa uzak geliyor olabilir ama 100 yıl önce Anadolu'nun ortasında uçak fabrikası kuran bir milletin torunlarıyız. Eskişehir'in sessiz toprakları altında geleceğin sesi yankılanıyor. Barit, florit, neodimyum her biri Türkiye'nin bağımsızlığının sessiz kahramanları. Dünya onları element diye tanıyor ama biz biliyoruz ki onlar bağımsızlığın atomları. Türkiye artık sadece tarih yapan değil, geleceği inşa eden bir ülke ve o gelecek Beylikova'nın kalbinde atıyor. Bu videoda izledikleriniz Türkiye'nin kaderini değiştirecek bir dönemin başlangıcı. Sizce bu madenler Türkiye'nin geleceğini nasıl etkiler? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Enerji politikamızın bir diğer önceliği sahip olduğumuz madenlerin katma değerli bir şekilde uluslararası pazarlara sunulmasıdır. Özellikle nadir toprak elementleri, savunma sanayinden yenilenebilir enerji sistemlerine, elektrikli araçlardan haberleşme ve uzay teknolojilerine pek çok alanda kritik rol oynuyor. Eskişehir'in Beylikova ilçesindeki nadir toprak elementleri sahasında bugüne kadar 310 ayrı lokasyonda yaklaşık 125 bin metre sondaj yapıldı. Çalışma sahasında nadir toprak elementleri, barit ve florit başta olmak üzere tam 694 milyon ton kaynak olduğu tespit edildi. Bakınız, bu saha dünyanın ikinci büyük nadir toprak kaynak sahasıdır. 17 nadir toprak elementinin 10'unun bulunduğu Beylikova sahasında yaklaşık 12,5 milyon ton nadir toprak oksitleri yer alıyor. Nadir toprak elementlerinde dünyanın en büyük 5 üreticisinden birisi olmak istiyoruz. Bu doğrultudaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlk etapta yıllık 1200 ton cevher işleyeceğimiz Eti Maden Pilot Üretim Tesisini devreye aldık. Pilot tesisin endüstriyel tesise dönüştürülmesi için saflaştırma teknolojisi de dahil çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şunu da altını çizerek ifade etmek durumundayım. Nadir toprak elementleri teknolojisine sahip ülke ve firmalar bu alandaki üretim süreçlerine ilişkin tecrübelerini maalesef paylaşmaktan kaçınıyor.
Bu engelin aşılması ve mevcut sahaların daha kısa sürede ekonomiye kazandırılması uluslararası işbirliklerini zorunlu kılıyor. Pek çok ülke teknoloji geliştirme, danışmanlık ve teknoloji transferi için bu konularda deneyimli ülkelerle anlaşmalar imzalıyor. Türkiye olarak biz de teknolojik hafızaya sahip ülkelerin uzman kuruluşları ile işbirlikleri geliştirmek amacıyla görüşmeler yapıyoruz. Bu anlamda Beylikova'daki nadir toprak elementleri sahasının herhangi bir ülkeye verilmesi asla söz konusu değildir.